Dört günlük Kurban Bayramı tatili sonrasında otobüs firmalarında yine yoğunluk yaşandı. Biletlerse bayramdan bir ay önce tükendiği için önceden biletini almayan bazı yolcular geri dönüş yapamadı. Bodrum Otogarı'ndaki otobüs firmaları bu bayram eski bayramlara oranla daha az yolcu olduğunu belirttiler. Yetkililer önceden altı yedi araç fazladan ek olarak çıkarttıklarını, şimdi ise iki taneden fazla otobüs çıkaramadıklarını söylediler. Bazı otobüs firmaları yetkilileri ise yolcularının eskisi kadar yoğunlukta olmayışının nedenini Bodrum'da inşaat sektörünün gitgide durmasına bağladı.
Geçmiş bayramlar için herhangi bir yoğunluk yok. Yani her geçen gün bayramlar, yani özellikle bu bayramda fazla yoğunluk, yani beklediğimiz yoğunluk yok. Yani eskiden buradan beş altı araba, yedi araba, sekiz araba ilave araba çıkartabiliyorduk Türkiye'nin geneline. Ama bu bayramda herhangi bir yoğunluk yok. Bir, bir ilaveyle veya iki ilaveyle bu bayramı geçirmeye çalıştık. İnşallah temenni ediyoruz ki bir dahaki bayramlara daha iyi olacak.
Bu sene yani Bodrum kışın inşaat sektörüyle ayakta duruyordu. İnşaat sektörü de durunca Bodrum'da hani hepsi birbirlerine bağlantılı yani inşaat sektörü durunca bizim işlere de yansıdı. Es- Esnaflar bile bunu bundan etkilendi yani.
Kurban Bayramı tatili nedeniyle dört gün için yakınlarını görmeye Bodrum'a gelenlerse memleketlerine dönmek üzere Bodrum Otogarı'na giderek otobüslerine bindiler. Birbirlerini sadece bayramdan bayrama görebilen bazı yolcularsa vedalaşırken duygusal anlar yaşadılar.